Karaciğer nakli olacağım. Bir an önce devlet büyüklerimizden,
Karaciğer nakli için Hakan Yılmaz İstanbul'a uğurlandı.
Sayın Sağlık Bakanlığımızdan,
Karaciğer yetmezliğinden altı ayda yüz yirmiden altmış beş kiloya düşen Hakan Yılmaz, haber ekibimizin aracılığı ile sesini duyurunca hayata tutunmak için İstanbul'a götürüldü.
Önce Allah, sonra siz. Allah'ın Rabbim inşallah iyi olur.
Birbirinize orada böyle sarılın. Hadi güle güle. Hayırlı yolculuklar size.
Haber ekibimizin sesini duyurmasından sonra İskenderun Organ Nakli ve Kanser Yardımlaşma Derneği hemen harekete geçerek önce aileyle buluştu. Daha sonra İstanbul Memorial Hastanesi Organ Nakli Bölüm Başkanı Profesör Doktor Koray Sadık Acarlı ile hastanın durumu hakkında fikir alışverişinde bulunuldu.
Hayırlı haberlere gelin.
Karaciğer yetmezliği bulunan Hakan Yılmaz'ın durumunun ciddi olması nedeniyle ekibin tüm işi sadece Hakan oldu. İskenderun Organ ve Kanser Yardımlaşma Derneği ile Memorial Hastanesi ekipleri Suçıkağı Mahallesi'nde bulunan Hakan Yılmaz'ın evine giderek hastayı hemen önce Hatay Havalimanı'na, oradan da İstanbul'a taşıdılar.
özellikle Orkan Derneği ve Cuma Keseroğlu.
Uzun süredir yüzü gülmeyen Hakan Yılmaz, ailesi ve komşularının duası ile İstanbul'a gitti. Haber ekibimize ve kendisine yardımcı olan herkese teşekkür eden Hakan Yılmaz'ın oldukça mutlu olduğu görüldü.
Eldiven nerede? Eldiven nerede?
Oğlum önce Allah ondan sonra size. Hadi Allah'a emanet olun. Güle güle gidin hepiniz. Hayırlı haberlere gelin.
Hadi gör. Sayın Cuma Keseroğlu'ndan ve Orkan Derneği'nden Allah razı olsun. Ekiplerine ve Allah razı olsun. Beni gönderen herkese, e, kaymakamımıza, özellikle Orkan Derneği ve Cuma Keseroğlu, onları çok dua ediyorum. Ve Memorial Hastanesi'ne Allah razı olsun. Beni orada karşılayacakları için.